Adında burada sevap alıyorsunuz. Bir, sıkıntıda bulunan kardeşinize sevinç getirirseniz sevap alıyorsunuz. Biz sizi görünce seviniyoruz. Çünkü siz Sultan Abdülhamid'in torunlarısınız.
Allah razı olsun. Görünce seviniyoruz. Elhamdülillah.
Kanını canını Mescid-i Aksa için oğluna veren sultanın torunlarısınız. Siz Ertuğrul'un torunlarısınız. Siz hep mazlumların, Müslümanların yanında kan, can çok ödediniz. Bu sebepten Allah sizi seviyor ve bize emir veriyor. Melekler geliyor. İşte bu insanları ben sevdim, sevdiriyor yani. İki, Allah'ın düşmanını kızdırıyorsunuz. Hiç konuşmadan bile Allah'ın düşmanı sizin güzel tarihinizi biliyor. Ve sizi görünce patlanıyor. Yani inanınız ki içindeki kin biz görüyoruz. Zaten siz gidiyorsunuz, geliyorsunuz birkaç güne. Fakat biz yaşadık. Yani mesela 2 gün önce onlar bizden algı yaptılar. Yani güldüler. Neden? İstanbul'un belediye sonuçlarını bilince sormayın neler yaptılar bize. Yani girdim belediyeye, bana dediler istediğin helva 1000 şekillik olsa bile şimdi getirmeye hazırız. Çünkü biz çok sevinçliyiz.
Bizi de havaalanında öyle karşıladılar abi.
Evet, yani birisi bana geldi dedi sultan gitti, sultan bitti, sultan met İbranice olarak.
Evet.
Tamam mı? Yani bu ikincisi tabii. Fakat inşallah bizim için bu ders olur.
İnşallah. İnşallah.
Uyanık olmanız lazım. Siz orada nöbet tutarken biz burada nöbet tutarız inşallah. Ve en yakında mehterle gelirsiniz. Ve buradaki kapıları inşallah açacağız yani. Çünkü yetmiyor şimdiki kapılar. Bütün Müslümanların buraya. Bir de evlerimiz evlerinizdir. Burada her şey ortak. Bizim bütün ümmetindir. Ben mesela benim dedelerim Hicaz'dan geldi. Salahuddin Eyyubi ile. Siz 400 sene sahip çıktınız. Siz buradayken hiç kimse bu mescidin hürmetini çiğnemedi. Fakat siz çıkmanızla 1917'de sormayın neler oldu bu mescide, aziz mescide. Allah'ın bereket kıldığı merkezi bu. Müslümanların merkezi. Onurun merkezi bu. Ne zaman bu mescid azizken bütün ümmet azizdi. Ne zaman bu mescid zilletteyken bütün ümmetimiz zilletteydi. Yani bu mescid boynunuza emanettir. Biliniz ki siz Sultan Abdülhamid Han'ın vasiyesini yapmanız lazım. Ve inşallah gelecek sene vize almadan Mustafa Bey, yani konsolosluğa gitmenize gerek yok. Sibel kardeşim, Ömer kardeşim. İnşallah gelirsin. Umudumuz budur. Allah bize nasip etsin ki hepimiz burada inşallah buluşacağız.
İnşallah.
Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Türkiye'mize sahip çıkın. Çünkü İstanbul, Mekke, Kudüs. Demek ki bu üçgen Müslümanların onurudur ve şerefidir. Rabbim yar ve yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Allah sizden